Lisanüt Tayr, Kuş Dili, Ali Şir Nevai. Kuşların Hüdhüde Simurgu sormaları. Kuşlar bunları işitince dört yandan Hüdhüde sarılıp bağırışmaya başladılar. Ey nefesi can veren, nutku hoş zat! Senin nefesin ile sözlerin can ve gönle faydalıdır. Sen Hazreti Süleyman'ın aleyhisselam verdiği ziyafette hürmet görmüştün. Öyle bir Resul seni elçi olarak göndermişti. Sen hizmetinle onun yakınlarından olmuştun. Hep onun yolunda yürüdün. Onun emriyle türlü vadilerden geçtin, mükemmel yollar açtın. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Cebrail'in birbirinden ayrılmadığı gibi sen de her an Süleyman'ın yanındaydın. O nereye gitse yoldaş oldun. Hüzünlendiğinde ona dostluk yaptın, türlü işlerinde sırdaşlık. Sevdiği Belkıs'tan haber almak istediğinde hemen Sebe şehrine uçup oradan güzel haberler getirdin. Sıkıntıları giderip ona derman oldun. Peygambere sırdaşlık yaptın, ne derdi varsa paylaştın. Hazreti Süleyman aleyhisselam her nerede ve ne zaman ziyafet verse kanatlarını onun başına şemsiye yaptın. 100.000 kuş Süleyman'ın başına çadır olurken sen onun yanında gölgelenip istirahat ettin. Birçok ziyafetine katıldın, sırlarına vakıf oldun. Sen Allah'tan bir ihsan elde ettin. Böylece her tüyüne ve uzvuna başka bir özellik verildi. Gaflet yolumuza perde oldu. O padişahın sırlarından bize haber ver. Onun sıfatlarını bize açıkla ve ona ulaşmamız için bize rehberlik yap. Bizi bu gaflet tuzağına, hata ve zulmet karanlığına bırakma. Bizi o padişahın sırlarından haberdar eyle ve bize fayda ver. Cehalete düşmüşüz. İmdadımıza yetiş de padişahımızı bulmakta yardımcımız ol. Eğer maksadımıza ulaşırsak hepimiz senden memnun oluruz. Hüdhüd'ün Simurg hakkında söyledikleri. Hüdhüd'ün nefesi şeker gibi tesir etti. Kuşların bu telaşını gördükten sonra onlara şöyle cevap verdi.
Onun hakkında bildiklerimi söyleyeyim ve gönlümdeki sırlardan haber vereyim. Ancak bu iş sadece hikaye okumakla olmaz. Hiç kimse konuşmakla vuslat hazinesini bulamaz. Çünkü iş büyük, padişah yüce, dergah aziz, yol sıkıntılı, vadi uzun, gayret ise kıymetlidir. Benden padişahı anlatmamı istiyorsunuz. Ancak onu 1000 yıl anlatsam da bitiremem. Hiç kimse onun zatını kavrayamaz. Bu iş ancak onun adını anmakla mümkündür. Bunun için önce ağız 100 kere belki sayısızca hayat suyuyla yıkanır. Dil ve ağız temizlendikten sonra onun adı anılabilir ama bu iş tehlikelidir. Onun zatı bizim anladığımızdan daha yücedir. Dergahı anlattığımdan daha geniştir. Keşke bunu size açıklayabilsem, bunun için doğru kelimeleri bulabilsem. Böyle olsa da sizler o padişahın sıfatlarını bilmek istiyorsanız az da olsa bildiklerimi söyleyeyim. Bizim öyle bir padişahımız vardır ki her anımızdan haberdardır, padişahların padişahıdır. Onun zatı tektir, sıfatlarıysa 1000'den fazladır. Onun bu sıfatları ufuklara dağılmıştır. Herkes onun zatına yalvarır. Kimse onun haberi olmadan nefes bile alamaz. Sizin en görkemlinizden en ufağınıza, en büyüğünüzden en küçüğünüze kadar üzerinizde ne kadar tüy varsa ve o tüylerinizde kaç kıl varsa hepsinden haberdar olan ancak O'dur. İster karmaşık, ister basit olsun her şey O'nun ilmindedir. Kanat açıp uçmanız da, nefes alıp vermeniz de O'ndandır. Onun uzvundaki kan ve vücudunuzu diri tutan can gibi bilin. O size gövdenizdeki candan daha yakındır. O size yakın olabilen her şeyden daha yakındır. Ama siz ondan 1000 yıllık yol kadar uzaksınız. 1000 yıl değil, binlerce yıl uzaktasınız. Ondan ayrı olana candan ne fayda var? Can onsuz kaldığında ne fayda bulabilir? Bir anlık vuslat iki cihan padişahlığından daha hayırlıdır, ayrılık ise ölümden tehlikeli. Zira hicranda 8 cennet, 7 cehennemden beterdir. Ancak böyle padişaha ulaşmak kolay değil. İstemeden ve gayret etmeden visale ermek mümkün olmaz.
Onun yolunu isteyenlere binlerce zahmet vardır ve istemeden kimse ona kavuşamaz. Lakin o vadi çok uzakta. Onun yolunda afetler çok fazladır. Bunun için ömür boyunca kanat çırpmak gerekir. Ne kadar uzak yaşayan kuş varsa onların ömrü kadar uçmak lazım. Bu yolda kanlar akan denizler var. Kan değil belki zehir akar onlardan. Ucu bir bıçak gibi keskin olan, herkesi acımadan kesip kan akıtan dağlar var. Hemen ardından gelen dört yanı açık çöller var. Dalları matem ve yorgunluk, yaprakları afet olan, öldürücü belalarla dolu ormanlar var. Gökyüzünde yağmur yerine taş yağdıran bulutlar gezer. Yine o bulutlarda şimşekler çakar, onların hararetinden alem yanar. Orada gece yatmak için bir ev yok. Güçlenmek için yiyecek ve içecek bir şeyler bulamazsın. Yüz binlerce kuş o tarafa doğru uçmuş. Ancak onlar 1000 yıl uçsa da bu uzun yolculuğu bitirmiş midir, hedefe ulaşmış mıdır, malum değil. Lakin bu yolda can vermek 100 ebedi hayattan daha güzeldir. Bu alem bahçesinde kaç türlü kuş varsa onların uçup konmaya imkan bulduğu kadar bu fani bahçede ağlayıp o tarafa uçmak gerekir. O kuşların sevgilinin hicran vadisinde ölmeleri daha evladır. 100.000 canın olsa da can verirken güzel ölmek gerekir. Fani hayat değil, ebedi hayatın olsa bile vermek gerekir. Eğer bir kuşa saadet ve servet yoldaş olursa, mutluluk ve şeref ona rehberlik ederse, benzeri olmayan bu sahrayı geçebilirse, o zaman ona ebedi vuslat bahçesi nasip olur. Vahid olan padişaha ve Hakk'ın gölgesine yetişir. Onun rütbesi arşa kadar yükselir. Gölgesinde olan baykuş, hüma kuşuna döner.